Antarktika, dünyanın en keşfedilmemiş bölgelerinden biri. İnsanlar Mars'a gitmeyi planlarken, bu devasa buz kıtasının altındaki sırlar hala çözülebilmiş değil. İnsanlık, diğer gezegenlere gitmek için milyarlarca dolar harcarken neden dünyadaki en bilinmez kıta olan Antarktika'yı keşfetmeye bu kadar az yatırım yapıyor? Birinci, Antarktika'nın zorlu koşulları. Dünyanın en soğuk yeri, 80 dereceye kadar düşebiliyor. Sürekli buz ve güçlü rüzgarlar var. 6 ay gece, 6 ay gündüz döngüsü biyolojik olarak insan yaşamına uygun değil. İkinci, uluslararası anlaşmalar, 1959'da imzalanan Antarktika Antlaşması, kıtanın sadece bilimsel araştırmalar için kullanılmasına izin veriyor. Maden çıkarma, petrol sondajı veya ticari faaliyetler tamamen yasak. Üçüncü, ekonomik ve lojistik engeller. Burada büyük bir yerleşim kurmak Mars'a koloni kurmaktan bile pahalı olabilir. Antarktika'da havaalanı, yollar veya altyapı yok. Buz altında bir şehir kurulabilir mi? Teorik olarak evet. Ancak büyük zorluklar var. Buz hareket ediyor ve zamanla yapıları ezebilir. Şehir için sürekli enerji ve oksijen üretimi gerekir. Aşırı soğuk ve ulaşım zorlukları var. Daha önce ABD, Grönland'da buzaltı askeri üssü kurmayı denedi, Camp Century, 1960'lar. Ancak buz hareketleri yapıyı yıkınca proje iptal edildi. Günümüzde Antarktika'da bazı araştırma üsleri var, ancak bunlar tam anlamıyla bir şehir değil, daha çok bilim merkezleri. Europa'da koloni planlanıyor ama Antarktika'da değil. Neden? Europa, Jüpiter'in buzla kaplı uydusu. Bilim insanları orada buzun altında devasa bir okyanus olduğuna inanıyor ve bu uzayda yaşam ihtimali açısından büyük bir keşif olabilir. Peki dünyadaki okyanusların %80'i keşfedilmemişken neden Europa araştırmaları daha fazla ilgi çekiyor? Europa'nın okyanusu dünya dışı yaşam barındırıyor olabilir. Uzay keşfi politik olarak daha fazla prestij sağlıyor. Antarktika'ya yatırım yapmak para kazandırmazken, uzay projeleri uzun vadede büyük fırsatlar sunuyor. Antarktika'nın altındaki kaynaklara neden dokunulmuyor? Buzların altında büyük petrol ve doğalgaz rezervleri olduğu düşünülüyor. Ancak Antarktika Antlaşması nedeniyle bu kaynaklara dokunulamıyor. Bunun sebebi sadece çevreyi korumak değil, aslında büyük güçlerin çıkar çatışmasını önlemek. Eğer ülkeler burada madencilik yapmaya başlarsa savaş çıkabilir. Bu yüzden hiç kimse Antarktika'daki kaynakları kullanmıyor, şimdilik. Ancak küresel enerji krizi büyürse ülkeler bu anlaşmayı bozabilir. Sonuç, Antarktika mı daha önemli, uzay mı? Bilimsel olarak önce kendi dünyamızı keşfetmek daha mantıklı. Ancak politika, prestij ve ekonomik çıkarlar uzaya daha fazla bütçe ayrılmasına neden oluyor. Antarktika'daki kaynaklar şimdilik korunuyor ama gelecekte bu durum değişebilir. Bugün uzay araştırmaları daha fazla destek alsa da, insanlık bir gün dünyadaki bilinmezlere dönmek zorunda kalabilir. Belki de önce Antarktika'yı anlamadan Europa'yı keşfetmek pek mantıklı değildir.